Ben öncesinde profesyonel yüzmeciydim. yedi sekiz sene profesyonel yüzme hayatım oldu. Ondan sonra üç sene önce, bundan üç sene önce serbest dalışla tanıştım pandemiden sonra. Sertan Hoca'nın herhangi bir afişiyle denk geldi açıkçası. Ben de kendimi denemek istedim. İşte vücudumun sakinliğini kullanmak için. Ondan sonra ilk yarışmam iki bin yirmi ikide oldu. Junior, ilk junior senemdi ve çok verimli bir yarışma değildi. Daha sonra iki bin yirmi üç senesinde tekrar junior senemde iki tane Türkiye şampiyonluğu, iki tane Türkiye ikinciliği aldım. Daha sonra milli takıma seçildim o sene. Ee, o sene milli takıma seçildikten sonra dünya şampiyonasında iki tane dünya şampiyonluğu, üç tane dünya ikinciliği aldım junior senemde. Sonra e, iki bin yirmi dört senesinde geçtiğimiz yedi ile on bir Mayıs'ta Türkiye şampiyonası düzenlendi. O Türkiye şampiyonasını artık büyüklere geçtiğim için on sekiz ile kırk dokuz yaş arasında yarışmak durumundaydım. O yarışta da e, bir adet Türkiye şampiyonluğu, e, bir adet Türkiye ikinciliği ve iki tane Türkiye üçüncülüğü almıştım. Toplam tör-, e, toplam dört branşta da direkt, e, genel klasmanda birinciydim erkeklerde. Daha sonra tekrardan milli takıma seçildim. E, bu sene milli takımda pek derece elde edemedik çünkü, e, açık yaşta çok fazla rakibimiz var. Önümüzdeki iki senede inşallah madalya toplayacağım. Toplamda, e, on dokuz tane madalyam var. dördü birincilik, iki tanesi de dünya şampiyonluğu. E, antrenmanlar güzel gidiyor. Şimdi hem havuz hem an-, e, kar antrenmanı yapıyoruz. Bu iki, e, çift antrenman sonucunda güzel dereceler elde etmeyi planlıyorum önümüzdeki sezonda. Önümdeki sezonda tekrardan Türkiye şampiyonluğunu oynamak istiyorum. E, direkt dört branşta tekrardan birinci olmak istiyorum. E, ilerleyen senelerde de milli takıma seçilip, e, sporumuzda olimpiyatlara girerse hem milli takımı dünyada derece alabilmek hem de olimpiyatlara katabil-, katılabilmek.